Evet, tekrar sevgiler, saygılar. Herkese selamlar. Bu bölümü de özel Kalperenlere çekiyorum. Covid anılarımdan bahsedeceğim birkaç tanesinden. Hazel Bayraktar hocamdan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Hazel hocam Edirne'de öğretmenlik yapıyor. Nasip oldu. Bozdoğan'da bir beraber vakit geçirdik. Çok da güzel oldu. Şimdi Hazel hocam Edirne'deyken Covid'e yakalanıyor. Tabii biraz ister istemez bir telaş. Hastaneye gidiyor. Hastanede bir test daha yapıyorlar. Orada da pozitif çıkıyor. İyice kesinleştikten sonra doktor diyor ki Hazel Hanım, siz diyor en iyisi hastanede kalın. Hastanede kalın ki siz diyor kontrol altında tutalım. Eğer diyor durumunuz kötüye giderse en azından hastanede olmuş olursunuz gibisinden. Hazel Hocam da tabii çok emin değil, kalsa mı kalmasa mı. Biraz da bir hassas konu tabii. Başbuğum arıyor. Diyor ki kan babam durum böyle böyle, ben diyor pozitif çıktı testim, hastanede de benim burada kalmamı istiyorlar. Siz ne dersiniz diyor. O da diyor ki sen diyor en iyisi eve git. Geçireceksen hastalığı evde geçir diyor. Sakın diyor hastanede kalma. Hemen eve git. Hatta diyor yani zorluyorlarsa haber ver. İcabına bakalım gibisinden. Sonra Hazel Hoca tabii başbuğumdan aldığı destekle eve gidiyor. Doktora da diyor ki ben böyle gideceğim. Durumum ağırlaşırsa geri gelirim diyor. O durumda bile doktor Hazel Hocam zaten biraz tedirgin. Doktor daha da tedirgin. Bilerek bilmeyerek artık o da ayrı bir konu. Diyor ki siz gidersiniz ama belki diyor siz 2-3 gün sonra gelmek istersiniz. Bu sefer de yatak olmaz. Yani bunu da diyor göz önünde bulundurarak eve gidin. Hala orada onu korkutarak hastanede kalmasına şey yapıyor. Kalması için uğraşıyor. Tabii neyse Hazel Hocam dinlemiyor, eve gidiyor. Başbuğum da demiş zaten. Ya demiş çok canın sıkılırsa eğer kendini iyi hissetmiyorsan Cenk Hoca'yı ara, Şevki'yi ara, bak bunlar demiş zaten uğraşıyor, ediyorlar, biliyorlar. Demiş kafana takma, sıkılırsan onları ara demiş. Ertesi gün Hazel Hocam beni aradı. Bunları anlattı işte böyle böyle oldu Şevki diye.
Sonra dedim hocam geçmiş olsun. Dedim istiyorsanız bir haplarınızı bana bir gönderin. Ben dedim bakayım, ona göre dedim şey yapalım. Konuşalım. Semptomlarınız nedir falan böyle konuşuyoruz. Bana sonra hapların listesini gönderdi. Fotoğraflarını çekmiş göndermiş. Ekleyeceğim fotoğrafı videonun sonuna. Dedim baktım içinde antibiyotik de var. Dedim hocam antibiyotik istiyorsanız dedim kullanmayın, biliyorsunuz. Virüslere karşı dedim etkisi yok. Dedim yani bakteri sonradan bulaşmadığı sürece de gerek de yok dedim yani. Ha öyle mi falan, iyi dedi, kullanmayayım o zaman dedi. Aradan işte biz zaten sabah akşam konuşuyoruz. İşte akşam mesajlaşıyoruz, sabah telefonlaşıyoruz. Sabah mesajlaşırsak akşam telefonla konuşuyoruz. Yani öyle geçiyor günlerimiz. Bu arada da hocam tabii maşallah var. Yani hastanede kalsa bu kadar şey yapılmaz. Hasta bakılmaz yani. Kendi kendine hem hemşire hem doktor hem hasta hepsini bir anda yaşadı maşallah. Sabah not tutuyor. İşte sabah kalktı ateşim şu derece. Oksijen seviyem şu derece. İşte tansiyonum şöyle. Bugün kafam çok ağrıdı. İşte bugün işte biraz şey yaptım, üşüdüm, ettim. Listesi var. Yani telefon atsam hemen söyleyebilecek şeyde, durumda. Öyle de not tutmuş. Ondan sonra 2 gün geçti aradan. Konuşuyoruz böyle. Durmadan konuşuyoruz ama 2 gün sonra bana şey dedi. Şevki dedi ya antibiyotim de dedi zaten işte 3-4 günü kaldı dedi. Dedim hocam hayırdır, biz anlaşmıştık, siz antibiyotik kullanmayacaktınız. Ya Korcanım dedi, dayanamadım dedi. İçim rahat etmedi dedi. Onun için dedi başladım dedi artık. Başlayınca dedi bitirmek istedim dedi. İyi neyse hocam yapacak bir şey yok. Yani baktım yani kullan deyince de kullanacak. Kullanma diyoruz gene kullanıyor. Taktığı da yok. Biz öyle geçiniyoruz doktoruz diye ortalıkta. Sonra ya ben zaten sonradan anladım. Hazel hocam o kadar cephede şey yapıyor ki, virüsle savaşıyor ki. Kürün biri bitiyor. İşte bugün elma sirkesine başladım Şevki. Tamam hocam iyi ettiniz. Ertesi gün işte ne bileyim zencefil, yok tarçın, yok nar suyu, yok limon, yok işte ısırgan otu kürü. 2 gün bu sürüyor. O bittikten sonra diyor şunun işte magnezyum takviyesi yapacağım, vitamin takviyesi yapacağım. Ya ben o kadar hastanede çalıştım. Ben bu kadar kür, bu kadar tedavi, bu kadar hastada hiçbirinde uygulamadık. Görmedik. Ama tabii öğreneceğimiz çok şey varmış. Hazel hocam sağ olsun öğretti hepsini bize. Anlatıyor da.
İşte bak diyor şu şuna iyi geliyor, bu buna iyi geliyor. Yani benim alanım değil çok. Hani şimdi çok derken hiç alanım değil. Ben ne yani bilmiyorum karanfilin veya nar suyunun koronada iyi geldiğini, iyi gelebileceğini duymadım, görmedim, okumadım. Yani ama öğrenmiş olduk. Sonra bakteri meselesi, antibiyotik meselesine gelince ben sonradan ayıktım. Hocam biliyorsunuz asker. Askerliğini yapmış birisi. Böyle savaş strateji işlerinden anlıyor, iyi biliyor. Ben sonradan ayıktım. Şöyle, şimdi bu bakterilere savaş açıyor ya antibiyotikle. Benim anladığım kadarıyla, yani ona kanaat getirdim. Bakterilere savaş açarak bakterileri virüsün üstüne saldı diye düşünüyorum. Şimdi bakteri bakıyor, virüs bulaşmış vücuda. Tamam. Hazel Hoca hasta ama bizle alakası yok diyor bakteri. Hiç oralı olmuyor ama bir bakıyor ki antibiyotik geliyor bir yerde. Ya diyor arkadaş bizimle bir alakası yok. Diyor hocam biz seninle diyor bir şey yaptığımız yok. Sen niye bize şimdi bizimle uğraşıyorsun? Maksat bakterileri virüslerin üzerine salmakmış. Ben ona kanaat getirdim. Ya sizin yüzünüzden bize de bulaştı. Bırakın şu kadını artık dedirtmek için hurra bakterilerle virüsleri savaştırdı. Sonunda ikisi de iki tarafta kırıldı. Hazel hocam ortada tabii mutlu bir şekilde. Ben öyle yani kanaat getirdim. Böyle Hazel hocamın böyle bir koronavirüsüyle böyle bir anısı oldu. Bizle de paylaştı sağ olsun. Gerçi şöyle desek daha doğru olacak. Koronavirüsünün Hazel Bayraktar Hanım'la anıları diye bahsetsek daha isabetli olacak. Çünkü öyle, gerçekten öyle. Yani dedi pes dedi artık ya. Dedi hocam biz ettik sen etme dedi hocama. Yani o duruma getirdi. Dili olsa imana geldiğinde kelime-i şehadet getirecek. İmana geldi yani. Bittiyse de zaten koronavirüs, buradan ilan ediyorum. Koronavirüsünü Hazel Bayraktar Hanım bitirmiştir. Bunu bilin. Yani o kadar uğraştı ki yani insanlık namına artık hem beni hem bu milleti bırakacaksın diyerek yani sabah akşam o kür senin, bu kür benim, işte şu ısırgan otu senin, şu nar suyu benim diyerek vallahi burnundan getirdi koronavirüsünün. Bulaştığına inanın pişman olmuştur yani o kadar. Ama biz de çok şeyler öğrendik Hazel hocamdan. Sağ olsun, var olsun. Daha şimdi başka bir konuya geçeceğim. Aklıma gelecek Hazel hocamın daha başka bir sürü anıları var. Onu da bazen de kendisi anlatsın. Ocak'ta inşallah veya başka bir yerde bir beraber oluruz. Konuşuruz bu konular hakkında.
Bir de şimdi Bozdağ anılarım da var tabii. Onlardan da bahsetmek lazım. Orada manevi annem vardı. Ellerinden öpüyorum. Ali amcanın, Özge kardeşimin, eşinin, çocukların hepsine ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum. Tabii bana dendi ya işte şehirde doktorluk kolay, gel bakalım dağda nasıl yapacaksın bu işi diye. Öyle orada da o şey oldu. Öyle bir tanıştık ettik. Bana manevi oğlum dedi. Çok mutlu etti beni. Ben de dedim siz de benim annemsiniz bundan sonra. Sağ olsunlar, var olsunlar. Öpüyorum ellerinden hepsinin. Şimdi tabii o ortamda bulunup hiçbir şey olmamış gibi gezen yiğitler de vardı tabii. Onlardan da bahsetmek lazım. Birisi Gökhan'ım, öteki diğeri Burak abim. Yani sağlı sollu biz belki inliyoruz. İşte hastayız hastayız. Maşallah diyelim. Yiğitlik başka tabii ya. Onlar yanımızdalardı ama hiç olmamış gibi davrandılar. Testlerde de hep negatif çıktılar. Tabii bir de Orkun abiden bahsetmek lazım. Komutanım selamlar. Şimdi birimiz hastalandı. Ben hastalandım daha doğrusu. Birimiz derken ben hastalandım. Ama her gün çorba içmeye gidiyoruz beraberce. İşte birisi mercimek içiyor, diğeri işte kelle paça falan. Derken Orkun abi dedi ki ben dedi bak dedi ben hastalanırım. Bir gün yatarım dedi. Bir gece yatarım. Ertesi gün dedi kalkarım terlemişimdir dedi. Büyük ihtimal. Ama dedi ikinci günü bulmaz dedi bende. Ama o zamanlar öyle bir şey yok. Hasta falan değil yani. Çorba içiyoruz. Hasta olan benim. Bana anlatıyor bunu. Yani ben ne yapayım? Tamam Orkun abi hasta olan benim de sen bir gün bir gün geçiriyormuşsun. Ben 2-3 gün yatıyorum mesela. Bana anlatıyor bunu. Neyse. Aradan 2-3 gün geçti. Ben biraz iyileştim. Baktım Orkun abinin eli yüzü kızarmış akşam. Ne oldu dedim Orkun abi nasılsın? Dedi ya biraz dedi kendimi dedi kötü hissediyorum dedi. Ateş falan dedi, elim yüzüm de yanıyor dedi böyle. Kızarmış zaten yanaklar falan. Ben anladım dedim ha tamam geçmiş olsun şifayı kapmış. Ama biz ertesi günü bekliyoruz çünkü ertesi gün iyileşmesi lazım Orkun abinin. Sabah oldu kalktı dedim Orkun abi nasılsın? Dedi ya kendime gelemedim dedi ya. Tabii ciddiye dalıyoruz şimdi ben gülüyorum ama orada ciddi konu.
Dedi ben dedi biraz daha yatayım. Kahvaltıyı yaptı, gitti yattı falan. Yani ben hayatımda Orkun abi ilk orada yani sakallı haliyle gördüm. Belki kendi bile kendini aynada ilk defa o zaman o kadar sakallı bir haliyle görmüştür. 2 gün geçti aradan. Artık sakal makal çıktı. El yüz hala kızarık şişti. Orkun abi nasılsın? Ya diyor ben aslında diyor bir günde iyileşmem lazımdı diyor. Ne oldu bana diyor. Bak diyor bu diyor biliyorsunuz kendisi binbaşı. Emekli binbaşı. Aynı anda eczacı. Biliyor da yani bu işleri. Benim kadar o da biliyor. Dedi bu diyor hastalık Tengri yapısı bir hastalık olmuş olsaydı ben diyor bir günde iyileşirdim. Buradan diyor anlıyoruz ki bu diyor kul yapısı bir şey. Laboratuvar ortamında geliştirilmiş bir şey. Onun için diyor bak diyor 2-3 gün geçti hala yatıyorum diyor. Yani gerçekten de yattı 3-4 gün. El yüz şiş halinde. Ses falan gitti. Burun tıkanık. Öyle biraz şey yaptık. Orkun abiyle öyle de bir anlarımız oldu. Tabii virüsün her mutasyona uğramış virüsün ölümcül olmadığını bize kanıtlamak için literatürde bile ismi geçmeyen mutasyonlara kendini feda eden, o virüse bulaşacaksan gel bana bulaş diyerek, hatta bulaştıktan sonra kendi içerisinde değişik değişik varyasyonlar oluşturan, mutasyonlara uğramasını sağlayan Hamdi Cenk hocamdan da bahsetmek lazım. Virüs ilk çıktı. Ben bekliyorum şimdi acaba ya bizim kalperenlerden falan hastalanan var mı? İnsan yani ister istemez yakınlarını, sevdiklerini, ailesini, çevresindekileri soruyor, ediyor. Ben bir duydum ya Hamdi Hoca şey yapmış, pozitif çıkmış dediler. Aa iyi geçmiş olsun falan. Aradan 2 ay geçti. İkinci dalga. Hamdi Hoca ya dedi tekrar bulaştı. Arada sırada telefonlaşıyoruz. Telefonlaşmadığımız zaman başkasından duyuyoruz falan. Yani kaç tane değişik mutasyona uğradı. İnanın hepsine bulaştı yani. Hep bir, yani bize ispat etti ama. Yani ölümcül olmadığını bize ispat etmiş oldu. Bu vesileyle. Hamdi Hocam hastanede de çalıştığı için kendine bulaşıyor. Etrafa da öyle yaydı yani. Sağ olsun. Ama şey yaptı. Yıkamadı tabii. Öyle bir yiğiti yıkacak da yok zaten. Öyle bir virüs yok. Hocam.
Yani bunlar böyle benim koronayla anılarım diyelim. Diyeceklerim bu kadar. Tabii ben bunları anlatıyorum şimdi ama inanın başbuğumun gölgesinde oldu bunların hepsi. Orada doktorum diye dolaşıyorum belki ama başbuğum olmasa elim ayağıma dolaşacak. Sağ olsun, var olsun. Bizi tabii onore etmek için işte doktor burada, doktorlar burada, öyle hitap ediyor bize sağ olsun. Ama arka planda olan o değil tabii. Ben zaten çekiniyorum başbuğumun yanında doktorum demeye. Onun tıp bilgisinin yanında, çünkü çoğu kez şahit oldum. Bizim bildiklerimiz biraz biraz zayıf kalıyor onun yanında. Başbuğum sağ olsun, var olsun. Önünüzde saygıyla eğiliyorum başbuğum. Ellerinizden öpüyorum. Siz olmasanız inanın yani sizin gölgenizde oldu, oluştu, gelişti her şey. Allah sizden razı olsun. Ötükende var olalım, Okoz'da buluşup bir olalım. Temennim böyle, rahlenizin önünden hiç kalkmayayım, hep böyle devam edelim. Böyle işte güle oynaya, bazen güldük, bazen inledik. Çorbamızı içtik, nargilemizi içtik. Öyle vakit geçti, öyle koronayı da öyle atlattık yani. Hiç sanıldığı gibi konuşmakla kalmadık, yaşadık da yani bu olayları. Tecrübe edindik. Yani biz de atlattık koronayı. Durum böyle. Hepinizi seviyorum, saygıyla selamlıyorum. Başbuğum, ellerinizden öpüyorum. Var olun. Tengri биз менен.